Yüzde on yedi eğimden fazla olduğu zaman merdiven olması gerekir. Burada eğim nereden baksan yüzde kırk, yüzde elli civarında. Yani direkt gözle bile çok net belli oluyor.
Olur mu ya başkanım?
Bir görüşeyim arkadaşlarla, ona göre bir planlama yapalım. Buraya bir şey, merdiven.
Yolun eğimini düşündük başkanım. doksan beş ton asfalt kullandık burada.
Okula gelen velilerimiz e, gerçekten çok memnun kaldı. Sizlere de teşekkür ettiler.
Şu anda karşıdan gelen arabalar birbirini görebiliyor. Eskiden göremiyorlardı.
Tabii tabii çok sertti bunun eğimi ilk geldiğimizde. Evet. Şu an eğimi de çok güzel olmuş. Gayet yeterli. Merdiven çalışması da çok iyi olmuş.
Başkanım burası da trafiğe kapalı bir yoldu. Şu alana kadar çalılık grubuyla kaplıydı. Ağaçlar vardı vesaire atıl vaziyette. Biz bu yolu imar planına uygun olarak açtık. Bu kısımlara parke taşla döşedik, kaldırımları yaptık. Burada kaldırımlar da yoktu ve bu tarafa da bir kaldırım yürüyüş yolu yaptık. Bunun devamında beton alanın bitiminde yola kadar olan kısmı da parke taşla döşeyip yolu trafiğe açtık.
Atıl duruyordu. Hem trafiği rahatlatacak hem görsel olarak güzel oldu.
Beğendik vallahi. Burası çok güzel oldu. Çok sağ olun başkanım. Çok güzel oldu. Yavaş yavaş her şey oluyor. Allah sizden bin kere razı olsun.
Vallahi yetmiş senesinden beri buradayım. Eski hali şuradan geliyordu böyle. Sonra oralar kapandı. Merdiveni üç kere yaptılar çünkü nedir? Şimdi güzel. Önceden çıkamıyorduk. Ayaklarım ağrıyor benim. Duvara yapışa yapışa geliyordum eve. Şimdi demire yapışıyorum, çıkıp geliyor. Bu demiri bize yapan da yaptırandan da Allah razı olsun.
otuz altı yıldır Çaldıran Mahallesi'nde oturuyorum. Önceden korkuluğun olmamasından dolayı yaşlıların iş çıkışları, çocukların iş çıkışları daha zordu. Şimdi daha da kolaylaştı. Teşekkür ederiz. Başvuru olur olmaz müdahale edildi. İşlemler yapıldı. Şu an herkes memnun.
İlk
Teşekkür ederim.
İlk defa bir belediye başkanı buraya geliyor. Çok teşekkür ederim. Allah razı olsun sizlerden.
Senden de.
Benim görevim sizlere hizmet etmek, muhtarımın görevi sizlere hizmet etmek.
Sağ olun, çok teşekkür ederim.
Biz de onunla beraber koordinasyonlu bir şekilde çalışıyoruz. Sorunlar neyse hepsini çözeceğiz. Hiç merak etmeyin.
Çok teşekkür ederim. Sağ olun.
Sağ olun.
Ayaklarınıza sağlık.
Görüşürüz. Sağ olun. Merhabalar. Hoş bulduk.
Hoş bulduk abi.
Nasılsınız?
Sağ olun, hoş geldiniz.
Merhabalar. Oyun alanı yapalım buraya.
Olur. Sen nasılsın?
Yapıyoruz ya biz her mahalle oyun sokağı.
Aynen.
Bir tane buraya yapalım, başka yapalım diyeceğin yer varsa orada yaparız. Sorun değil.
Tamam. Belediye Başkanı Görkem Dumanı.
Allah razı olsun. Sağ ol, teşekkürler. Sağ ol.
Nasılsın amcam?
Durun inşallah.
Hayırlı olsun.
İyisin.
Başım başım.
Ederim inşallah.
İyi baş.
Baş. Sırada bize çani.
Eh, burada ne yapacaksın? Sen için topunay.
Yol yapacağız inşallah.
İnşallah, inşallah.
Yolu, yolları yapacağız, kilit taş yapacağız. Bir de burada çok e, evladımız, çocuğumuz varmış. Onlara burada bir oyun alanı yapacağız.
<laughs> Sağ ol, teşekkürler.
Oynasınlar.
Allah razı olsun sana.
Eyvallah. Sağ ol. Ödeşler razı be.
Kardeş razı be.
Hadi Serçava.
<laughs> Sen tamam bırak be.
Hadi görüşürüz. Görüşürüz.
Arkadaşlar hadi.
İki tane garanti taziye evi açacağız bu bölgede.
Evet.
Baksınlar, e, zemin etüdü yapsınlar. E, eğim çok fazla. Yol olmasa da belki merdiven yaparız. Evet. Destek oluyorsunuz. Çok güzel. Burada sizin de benim de hepimizin amacı burada Buca'ya hizmet vermek. Şey yapalım.
Mahallemize hoş geldin.
Aha, hoş bulduk.
Öpün bak.
Hoş bulduk. Hoş bulduk. Hoş bulduk. Nasıl gidiyor dersleriniz?
İyi.
He? Güzel değil mi? Çalışıyorsunuz. Okudukça hem okuma sevginiz artsın hem de Görkem Başkanınızı hatırlarsınız.